Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzda logaritma ve dizilerden 12. sınıf kardeşlerimize yazılıda destek olması amacıyla 10 tane soru inceleyeceğiz. 6 tanesi logaritma, 4 tanesi dizilerden olacak. Temel kurgusunu ve mantığını anlatmaya çalışacağız, soruların örnekleri üzerinde anlatarak. Şimdi birinci sorumuzda bir ters fonksiyon sorusu var. Şimdi ters fonksiyon logaritmada biliyorsunuz. Üstel fonksiyon tersine logaritmik fonksiyon, logaritmik fonksiyon tersine de üstel fonksiyon deniyor. Burada bizim karşımızdaki f fonksiyonu bir logaritma fonksiyonu. Bu yüzden şu mantığımız, yani logaritmada kuvveti arıyorum deyip b'yi çekip bunu buna taban götürdüğümüzde logaritma a üzeri c yaptığımızda veyahut da böyle bir ifadeyi logaritma a üzeri c eşittir b'li bir ifadeyi c'yi çekiyorum deyip bunu buna taban götürdüğümüzde a üzeri b'ye getiriyorduk. Yani birbirlerinin tersleri olmuş oluyor. Şimdi aynı sistemi kullanarak bu mantığı ters fonksiyonu alacağız. Nasıl alacağız? Fx demek y demektir zaten. Buraya y dediğimizde y eşittir logaritma 9 tabanında 2x artı 1 varmış elimizde. Şimdi burada anlattığım gibi kuvveti arıyorum deyip çekiyoruz. 2x artı 1 eşittir. Bu buna taban gidiyor. Yani 9 üzeri y oluyor. Bütün tersini aldığınız soru tarzlarında böyle hareket edeceğiz. Şimdi ne yapacağız hocam? X'in yanını boş bırakacağız. Yani komple boşaltacağız. Önce 1'i atıyorum karşıya. 2x eşittir 9 üzeri y eksi 1 oldu. Hala yalnız değil. Her yeri 2'ye bölerek fonksiyonunda x'i yalnız bıraktıktan sonra 9 üzeri y eksi 1 bölü 2. Şimdi en son burada bahsetmedik ama şimdi bahsedeceğiz. X ile y'yi yer değiştireceğiz arkadaşlar. Ve diyeceğiz ki fonksiyonun tersini elde ettik. Şu işaret ters anlamına geliyor. 9 üzeri x eksi 1 bölü 2. Şimdi benden ne istiyor bu arkadaş? F'in tersinde 1 bölü 2 yaz diyor. Hemen getiriyorum. 9 üzeri 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 yazdık. Şimdi üslü sayıdan bir kural kullanacağız. Üssün üssü için. Şu 3'ün karesi değil midir? 3'ün karesinin 1 bölü 2. kuvveti eksi 1 bölü 2'den şunlar birbirine patates edecek. 3 üzeri 1 3 olur. 1 çık 2, 2 bölü 2'den 1 cevabına ulaşacağız sevgili arkadaşlar. Yani Ceyhan dedik. Bilgimizi paylaştık. Burada ters bir fonksiyon alırken böyle hareket ettik hocam. Soru üstel olursa ne yapacağız? Aynı hamleleri yapacağım. Bu sefer logaritmalı gelir. Hemen x ile y'yi, x'in yanını boşaltacaksın. Yani yalnız bırakacaksın. Sonra x ile y'yi yer değiştireceksin. Şimdi geldik ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda Hemen ek bilgiyi verelim yine. Biliyorsunuz ki logaritma a üzeri b şeklindeki bir ifadeyi herhangi bir tabanda taban değiştirerek yazabiliyorduk. Yani herhangi bir tabanımız c olsun. Önce şu arkadaş, sonra logaritma c üzeri a diye ayırabiliyorduk. Şimdi bu pozisyondaki bir ifade, şurada mesela bakın taban yazılmamışsa 10, bunun tabanı 10, bunun tabanı 10, bunun tabanı 10, bu 10, bu 10. Demek ki 10 tabanda taban değiştirerek yazmışlar. O zaman şu mantıkta c'leri silerek hareket edersek böyle kapanabiliyoruz. Şuradaki paydadaki kuvvet, bakın buradaki paydadaki tabanın yerini alacağız kapatırken. Bunu da kuvvet olarak alacağız. Anlaşıldı mı? Şimdi gelin yapalım. Buradaki onları siliyorum o zaman. Logaritma alttaki ne oluyordu? Taban oluyordu. Üstteki de kuvvet oluyordu. Bitti iş. Artı logaritma, yani taban değiştirmişler. Biz de kapatıyoruz bakın. Burada artı logaritma 8 tabanında x eşittir 11 bölü 2. Şimdi buradan sonra bir özellik daha anlatalım. Logaritma a üzeri m üssü b üzeri n diye bir merdiven kuralı diye isimlendiriyoruz. Burada n bölü m diye başa düşüyor ve logaritma a üzeri b yazılıyordu. Bu özelliği kullanacağız. Şurada herhangi bir şey yok. Logaritma 2 üzeri x artı şu arkadaşımı düzenliyorum. Logaritma 2 üzeri 2'nin x üzeri 1. kuvveti artı, buraları açıyorum bakın. Şurada açacak bir şeyimiz yok. Aynen kaldı. Logaritma 2 üzeri 3 üssü x üzeri 1 11 bölü 2 dedik. Şimdi bu arkadaşım duruyor. Logaritma 2 üzeri x duruyor. Şunu 1 bölü 2 diye başa düşürüyorum. 1 bölü 2 çarpı logaritma 2 üzeri x artı burada da 1 bölü 3 başa düşüyor. Çarpı logaritma 2 üzeri x eşittir 11 bölü 2'ymiş. Hocam burada şimdi şunlar hepsi armut oldu bakın. Hepsi aynı. O zaman logaritma 2 üzeri x parantezinde buradan 1 gelir. Buradan katsayı 1 bölü 2 gelir. Buradan katsayı 1 bölü 3 gelir. Eşittir 11 bölü 2'ye diyorum. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Tabii ki parantez içini düzenleyeceğiz. Bizden istenen arkadaşlar x nedir diyordu sorumuzda. Hemen 2 kere 1 2, bir daha 3 bölü 2 artı 1 bölü 3'ü payda eşitliyorum. Yani şurayı 3 ile şurayı 2 ile şurayı yapıyorum şu an. 3 kere 3 9, 2 kere 1 2 11 bölü 6. Demek ki logaritma 2 üzeri x çarpı 11 bölü 6 eşitmiş 11 bölü 2'ye. Şimdi burada karşılıklı bir sadeleştirme çekiyoruz. 11'ler gitti. Şunu böldüm 1, şunu böldüm 3 kaldı. Buradan içler dışlar yap. Şunu yalnız bırakalım. Logaritma 2 üzeri x eşittir 3 kere 1. Şurada içler dışlar yaparsam karşıya 3 geçer. Şimdi ne yapacağız? X'i arıyorduk. X'e diyelim. X'i çekiyorum demiştim. Şu şuna taban gidiyordu. Yani 2'nin 3. kuvveti. Oradan da 8 cevabına ulaşırız. İki tane detaylı sorumuzu çözümünü anlattık. İnşallah anlaşılmıştır. Devam edelim. Üçüncü soruda hemen bir baktık. Yürüyebileceğim bir şey yakaladım. Bak burada A var, burada da A var. Arada artı var. Güzel. O zaman bir özellik daha paylaşıyoruz. Logaritma A üzeri B artı logaritma A üzeri C şeklinde bir ifade, tabanlar aynısı arada artı varsa toplamın logaritması çarpımın logaritmasına eşittir aynı tabanda diye biliyoruz. O zaman hocam bu yeterli mi bize? Bakalım yetecek mi? Logaritma A tabanında 2x bölü logaritma A tabanında x çarpı 2x'ten 2x kare olur. Eşittir 1'miş. Biraz önce de anlatmıştım ilk sayfada. Şu tabanları atarak burayı kapatacağız. Taban değiştirme mantığına göre. O zaman logaritma şu arkadaş biliyorsunuz taban oluyordu. 2x'in karesi üst şu da kuvvet oluyordu. 2x eşittir 1'miş. Şimdi şu soruyu da sorabilirsin. Buranın sonucu 1 olacaksa şunlar birbirine eşit olacaktır. Ama şöyle de yapabiliriz. 2x'i çekiyorum dedim. Şu şuna taban gidiyor ya. 2 üzeri x'in birinci, yani karesinin birinci kuvveti, zaten birin her kuvveti kendisini verecektir. Yani bu ifade 2x eşittir 2x kareye eşit olacaktır. Şu ikiler birbirini götürdü mü? O zaman şurada x kare eşittir x kaldı. X'lerden de birer sadeleştir. X eşittir. Burada karşıda 1 kalmış olur. Yani cevabım x için 1 olacaktır. Geldik bir başka soruya, dördüncü soruya. Burada da diyor ki bana karekök 5 3. kuvvet 3. dereceden karekök 4 4. kuvvet ve cevabı ver diyor. Şimdi şöyle bir özellik verelim. Logaritma şurada a tabanı olsun. Logaritma a üzeri x olsun. Eğer bu ikisi, bunun bir tane özelliği de var. Onu da verelim isterseniz. Farklı sorularda karşınıza çıkarsa kullanın. Eğer şu ikisi eşitse cevap x'tir. Ama a tabanında logaritma a üzeri, hatta a tabanı burası b üssü c olsun. Her biri birbirinden farklı olursa şu c ile a yer değişebilir. İkinci özelliği burada kullanmayacağım ama şunu kullanacağız.
C tabanında logaritma B üzeri A yapılabilirmiş. İşlem gereği kullanacağınız sorular olursa tercih edersiniz. Hemen şuradaki kareköklü bir ifadeyi dışarı çıkarıyorum. Biliyorsunuz önceki bir video daha yapmıştık bununla alakalı. Köklü bir sayı dışarıya nasıl çıkarılır ifadesinde burası taban şöyle A, şu m bölü n diye çıkacaktır. Yani pay, içerideki kuvvet pay. Bu arkadaş derece dediğimizde payda olarak çıkacak. O zaman 5. tabanda logaritma şu karekök 5'i üstünde var, burada içeride 1 var. Derece ne? 2. O zaman 5 üzeri 1 bölü 2'nin 3 üzeri 1. kuvveti. Şu bölü şu diye başa düşeceğim öne. O zaman biz bunları öne düşürdüğümüzde geri kaldırıp buraya koyabiliriz. Birazdan o pratikliği kullanacağız. Eksi şunu da düzenleyelim. 2 tabanında logaritma bu içeride 2'nin karesi değil midir? Derecede 3'tü. 2 bölü 3 diye çıktık. 2 tabanında 2 bölü 3. Bu da 3'ün karesi. Merdiven kuralını bakın bir önceki soruda anlattığım merdiven kuralını burada da tercih edeceğim. Şimdi arkadaşlar 5 tabanında logaritma 5'i yazalım. Şu 1 bölü 1 bölü 2 diye öne düşünce ters dönüp hani şu mantık. Birinci aynen durur, ikinci ters çevir çarpımdan 2 gelecek. Burayı siliyorum. 2'yi şunun üstüne yapıştırıyorum arkadaşlar. Şuraya o ifadeyi silip buraya 2'yi yazdık. O zaman 3'ün karesi 9 yapmaz mı? Tamam, burayla işimiz bitti. Eksi 2 bölü 2 bölü 3'ten onu da bir kenarda gösterelim. 2 bölü 2 bölü 3'ten rasyonel sayı özelliğine göre birinci aynen durur 3 bölü 2. Şurada gitti mi? Tamam hocam. 2 tabanında logaritma 3'ün burayı ikisini siliyoruz. Hesapladığımız sayı 3'tü. Bunun tepesine yazıyoruz 3'ü. Tamam mı? Şuraya 3'ü yazdık. O da 3'ün kübü ne yapacaktır? 27 yapacaktır arkadaşlar. Şurası 2 üzeri 27. Ne demiştik? Şununla şu aynı olursa cevap buydu. 9 eksi. Bu aynı ise cevap buydu. 27. Hesabımızı yapalım. Eksi 18 olacaktır sevgili arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak. Devam edelim 5. soruyla hemen. 5. sorumuzda bir ln'li bir soru var karşımızda. Hemen bilgiyi paylaşalım. Ln demek logaritma e demekti. Burada bizim soruyu çözmek için yeterli olur mu bu bilgi bakalım. E tabanında logaritma e üzeri 2. Biraz önce ne öğrendim? Şununla şu aynı olursa cevap buydu. Güzel, yeterli olacak gibi. Buraya geldik. E tabanında logaritma e üzeri 4. O da tamam. Artı e tabanında logaritma e üzeri x kare. O da tamam, eşittir 12'ymiş. Şimdi şu arkadaş çiziyor, 2 düşüyor. Şu arkadaş çiziyor, 4 düşüyor. Şu arkadaş çiziyor. Bakın tabanı ve buranın tabanı aynıysa şuraydı cevabımız. X kare oluyor, eşittir 12'ye.
Burayı topla karşıya yapıştıralım. Bizden ne istemiş? X'in değerleri çarpımı. Sağlayan x değerleri çarpımı. X kare eşittir 6 ise x nedir arkadaşlar? Kareköke girdirirsek x buradan karekök 6'ymış ya da eksi karekök 6 olur. Bir şeyin karesi 6 ise ya kök 6'dır ya eksi kök 6'dır. O zaman biz bunların çarpımını istiyorsa bizden, bir ifadenin kareköklü ifadenin çarpımı köksüz haline eşitse oradan hemen biliyoruz. Burası eksi 6 cevabını verecektir. Çünkü işareti eksi. Adana dedik. Geldik 6. soruya. Burada biraz köklü sayılarda mat 1'e ihtiyacımız olacak. Yine özelliği paylaşalım. İç içe kökler düzenlenirken sevgili arkadaşlar, önce bütün dereceler çarpılır, tek kök haline getirilir. Mesela şurada n'inci derece, şurada m'inci derece olsun. M çarpı n'inci dereceden dışarıdaki bir sayı var mı? Yok. Bunu içeri atarken bu kendisine sonraki kökün derecesini alarak içeriye girer. Yani m'inci dereceden x üzeri 1 bunlarla düzenlenir ve işleme devam ederiz. Mat 1'den faydalandık. Köklü sayıdan demiştik daha önceki videomuzda da. Logaritma sorularını rahatlıkla çözebilmek istiyorsak üslü ve köklü sayılara hakim olmak zorundayız. Gelelim önce biz şu verileni bir düzenleyelim. Logaritma burada ne görüyorum? 3. derece 2 ile çarpıyorum. 6. dereceden bakın bütün dereceler çarpılır, tek kök haline getirilir demiştik. Onu yazdık. Şu içeriye girerken x kare diye girer. Bir de orada var x küp oldu. Buraya geldim. Bunun derecesi 3. Şurada 2. 3 kere 2 yine 6. dereceden. Bu içeri girerken x küp diye girer. Bir de burada var. Üstler toplanır çarpmada çünkü x üzeri 4. Üslü sayı özelliğini kullanıyoruz. Ve köklü sayılar iç içe kök. Şimdi bunların dereceleri aynı olduğuna göre logaritma bunlar ortak yazılabilir o zaman. 6. dereceden karekök içinde şunu x küp bölü x üzeri 4 yazabilirim. O zaman üslü sayı özelliğine göre bunun kuvvetinden bu kuvveti çıkarsa ne oldu elimde şimdi? Logaritma 6. dereceden x üzeri eksi 1 oldu mu? Şimdi ne demiştik? Yazılmayan taban 10'du. O kıvama geldi. Şimdi bunu ben şöyle çıkarabilir miyim? X'i dışarıya alacağız. Logaritma x üzeri biraz önce öğretmiştik. Eksi 1 bölü 6 diye çıkacaktır. Peki bunun tabanı 10 ise şu başa düşebilir o zaman. Eksi 1 bölü 6 çarpı logaritma x oldu. Peki ben logaritma x'i ne biliyorum? 18 biliyorum. Sorum da bitmek üzere. Çarpı 18 yaptım. 6 ile sadeleştiriyorum. 3 bununla çarparsam eksi 3 değerine ulaşmış oluyorum. Yani Adana dedik. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik dizilerle alakalı sorularımıza. 6 tane soru hazırlamıştık, logaritmadan geride bıraktık. Şimdi diziler Bazı tabi özelliklerimiz var. Burada sorular üstünde birkaç tanesine değineceğiz. Konu zaten bu kadarla sınırlı değil. Genel terimi A n eşittir parçalı fonksiyon dediğimiz şekilde verilmiş. Bakın dizi. Ne yapacağız hocam burada? Adam diyor ki dizinin ilk 4 terim toplamı kaçtır? Yani A1 artı A2 artı A3 artı A4'ü soruyor. Tamam mı? Şimdi geldin A1. Bir tek olduğu için şunu kullanacağız. O zaman 1'in karesi nedir? 1'dir hocam. Artı A kare. Yani A ikinci terim pardon. Çift bir sayı olduğu için bunu kullan demiş. 2 2 daha 4. Buradan 4 geldi. Artı A3 tek bir sayı olduğu için 3. terim. Burayı tercih edeceğiz. 3'ün karesi olacak. Artı 4 çift bir sayı olduğu için bunu tercih edeceğim. 4 2 daha buradan da 6 gelecek. Hesaplarımızı yapalım. 1'in karesi zaten 1. 4 artı 9 artı 6'dan 9 10 10 da orada var. 20 yani Adana dedik. Geldik bir diğer soruya, 8. soruya. 2x 3x artı 4 ve 5x eksi 3 terimleri bir aritmetik dizinin ilk 3 terim olduğuna göre bu dizinin ilk 5 terim toplamı kaçtır? Aritmetik dizi arkadaşlar herhangi bir ortak farkla yazılan örüntü şeklindeki ifadelerle oluşturuluyor aritmetik dizimiz. O zaman bunlar şöyle düşünebilir miyim? Mesela 2, 4, 6, 8 bu bir dizi belirtir. Aritmetik dizi olur. Çünkü farklar ortak fark, bakın ikişer ikişer artmış. Buna biz dizi diyoruz. Ve aritmetik dizi belli bir farka göre giden terimlerle oluşuyor. O zaman bakın 4 ile 2 arasındaki fark 2, 6 ile 4 arasındaki fark 2, böyle böyle. O zaman bu ilk 3 terimse bir aritmetik dizinin şununla şunun arasındaki fark o zaman 3x artı 4'ten 2x'i çıkardığımda bununla bunun arasındaki farkı eşit değil midir? Mantıken şöyle baktık. Eşittir hocam. O zaman 5x eksi 3'ten de bunu çıkararak yazarsam 3x bir işlemin arasına eksi girerse dağılır. Şu geldi. Bir bakalım x neymiş. 3x'ten 2x çık, x artı 4 eşittir. Buradan da 2x eksi 7. Şunu şuraya paslarsam x olur. Şunu şuraya atarsam 11. Demek ki x 11'miş. Bana ne diyor? Bu dizinin ilk 5 terim toplamı kaçtır? O zaman 11'i yerine koy. İlk 22 geldi. 11'i yerine koy. 33, 37 geldi. İkinci bu. Bu 1, bu 2 diye gidiyoruz. 5'e kadar gideceğiz. Buraya 11'i koy. 55, 52 geldi. Bu da 3. terim. Bakın dikkat ederseniz 15, 15 bir artış var sorular verilen ifadelerde diziler arasındaki 15. 4. terimi o zaman buna 15 eklersem 52'ye 7, 67 mi oldu?
Bakın 17 yani 5 2 daha 7 6 5 5 1 daha 6 67 olur. 4. terim. 67'ye bir 15 ekliyorum. 12'nin ikisi bir elde 82 oldu. Bu da bizim 5. terimimiz. Burayı topla diyordu. Peki toplayalım. 7, 9, 11, 18, 22 elde. 3, 5, 10, 16, 8 daha 24, 2 de elde 26, yani 260 cevabına ulaştık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son iki sorumuz. Bir aritmetik diziden bir de geometrik diziden soru soralım dedik ve ikisini de mantığını anlatalım diye. Bir aritmetik dizinin 5. terimi yani A5 eşittir n artı 7'ymiş. 21. terimi A21'i de vermişler. 71 eksi n'miş. Olduğuna göre 13. terimi kaçtır? Yani A13 sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar aritmetik dizide genel bir formül verelim. A n dediğimiz ifade, mesela ben bunları n'li menli de vermek istemiyorum. Daha rahat anlamanız için şöyle bir örnek vereceğiz. Diyelim ki biz elimizde A10 var. A2'yi de verdiler. Şimdi arkadaşlar şurada ne görüyorsun? 10. Bak başka bir şey anlatıyorum. Bu soruyla alakalı değil. Onu birazdan çözeceğiz. Buna ne eklersek 2'ye 10 olur? 8 hocam. Çarpı D diyeceğiz. Buradaki D ne oluyor? Ortak fark oluyor. Bazen sorularda bunu vererek çözdürürler. Şu an bizim elimizde o yok. Önce onu bulacağız. Sonra sorumuza gideceğiz. Aritmetik dizinin genel formülü böyle bir şeydir. Yani senin elinde diyelim ki bir tane daha örnek vereyim. Elinde 21 var. Burada olduğu gibi. Ve elinde bir de A5 var. Bu soruda olduğu gibi. Artı 5'e ne eklersen 21 yapar? 16 hocam. O zaman çarpı D diyeceksin. Formül böyle bak işliyor. Gel o zaman bir faydalanalım. Şu D'yi bir bulalım. Bilgiyi paylaştık. Kullanacağımız sorumuzu çözelim. A, şu ikisini tercih edeyim bir. A21 eşittir A5 artı 16D demiştik. Bakın şunla şunun toplamı şurayı verecek. A21 neydi? 71 eksi N eşittir. A5 neydi? N artı 7 artı 16D idi. Şu D'yi bulmak için şunları bir sağa sola atayım. Şunu bunun yanına alalım. 2N 7'yi buraya atalım. 64 artı 16D olsun. Şimdi istersen bunları D'yi çekmek için, yani D'ye ihtiyacımız var. Ortak farkı bulmak için şunları sağa atalım bir kere karşıya. 64 eksi 2N 16'ya da bölersem D yalnız kalmış olur. Ortak farkı buldum. Şimdi benden istenen 13'tü.
İsterseniz gelin şunla şu 13'ü kurarak sorumuza gidelim. D'yi nasıl olsa n türünde yazdık. A13 eşittir. Ne diyeceğim? A5 ile kuruyorsam A5 artı 8 çarpı D diyeceğim. A13'ü bilmiyorum. Onu soruyor zaten bana. A5'i biliyorum. Neydi? N artı 7 idi. Artı 8 çarpı D'mi de biliyorum. 64 eksi 2n bölü 16. Şimdi şu 8 ile 16'yı eritsek 2 kalır. N artı 7 artı, şurada artımız var. Şunu da 2 ile de şunları bölelim. 32 eksi n kaldı hocam. Şu n, şu n'i paketlerse 32 7 daha A13 denen kardeşimiz 39 olur. Yani cevabımız Bursa'da olacak. Geldik son sorumuza. Bu da bir aritmetik dizi sorusu olacak. Geometrik pardon. Şimdi aritmetik dizide nasıl bir formül verdiysek burada da şöyle bir formül vereceğiz. Mesela yine örnek üstünde A10'u oluşturacağız diyelim. Elimizde de A3 var. Çarpı, bakın orada toplama vermiştik. Burada çarpı diyeceğiz. R'den bahsedeceğiz. Bu R nedir hocam? Ortak çarpan. Bu ortak farklı, bu da ortak çarpan. Ortak çarpan. Hocam peki ne yapacağız? 10'a tamamlayanı bunun üstüne yazacağız. Bir tane daha örnek verelim. A20'yi oluşturuyoruz diyelim. Elimizde de A10 var. Çarpı R üzeri 10'a ne koyarsan 20 olur? 10. Şöyle. Bununla bunun toplamı bu sefer burayı verecek. Bilgiyi paylaştık. Genel formüller böyle uygulanıyor. Enli menli ifade etmeye gerek yok. Görsel olarak anlamışsınızdır umarım. Şimdi ne diyor? A1 elinde var. A2 de var. Dizinin 12. terimi kaçtır? O zaman şunları bir kullanalım. A2'yi kullanarak ortak farkı, ortak çarpanı tespit etmeye çalışayım. A1 çarpı R üzeri 1 derim hocam o zaman. Evet, şuna şunun toplamı bunu verecekti. A2'yi ne verdiler bana? 2 verdiler. A1'i ne verdiler? Kök 2 verdiler. Çarpı R. Şimdi arkadaşlar sorum şu. Kök 2'yi neyle çarparsanız 2 olur? Tabii ki kök 2 ile R'de kök 2 olacakmış. Biraz önce paylaşmıştık böyle bir şeyi. Bir şeyin aynısının kareköklü çarpımı köksüz haline eşitti. R'yi tespit ettiğime göre 12. terime yürüyebilirim. A12 eşittir. Ne ile kurayım? A2 ile kurayım. A2 çarpı R üzeri 10 diyeceğiz. Güzel. Şunu bilmiyoruz. Zaten bunu arıyoruz. A12 eşittir. Neyi biliyorum? A2'yi 2 olarak biliyorum. R'yi de biliyorum artık. Karekök 2 üzeri 10 oldu. Şimdi Bunu A12 eşittir 2 çarpı karekök 2'nin karesinin şu 10'u parçalıyorum. 5. kuvveti diye yazarım o zaman. Şu 2 kök 2'yi patates edecektir. A12 eşittir 2 çarpı 2 üzeri 5 32 olacaktır. 32 çarpı 2'den de A12 64 gelecektir. Yani Denizli diyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, değerli genç kardeşlerim, umarım bilgili, faydalı bilgiler vermişizdir. Bu da yazılıyla ilgili ikinci videom olsun. Çünkü bir tane çekmiştim. İsteyen onu da izleyebilir. 12. sınıf 1. dönem 1. yazılısı full time 10 tane logaritma sorusuydu. 4 tane de bu videoya dizi karıştırdık. 6 tane de logaritma sorusu yerleştirdik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone de olursanız seviniriz sevgili arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı olarak bir beğeni atmanız yeterlidir. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.